Abi P U B G şeyinde iş yok ya, para yok P U B G'de. Hı hı. Valorant'a başla bak. Valorant'tan kazanırsın sen.
Ben başlayacağım sektörü biliyorum da neyse konuşmayacağım. Oğlum.
Nerede? Abi girdiğim yerden bir tane de silah çıkmadı. Pompalı bile çıkmadı. Allah'ım sen bana bilek ver. Yanımda bir yerde adam var abi ya.
Biliyorum. Beni arıyor şu an.
Benim... Sen nerede? Senin evde alırsın. Gelmeye çalışıyorum şu an, silah buldum birazcık.
Alt katta mı oğlum bu?
Bilmiyorum vallahi, ben şimdi ölürüm. Ben ölünce anlarsın adamın nerede olduğunu.
Burada burada gel.
Adam malı. Abi bir tane daha adam var bu arada.
Sese doğru gidiyorum. Şuradaki üç katlıya çıkacağım.
Güzel. Oradan adam at. Oradan şu önümüzdeki yeşillerin bir yerden adam atladı abi, dikkatli ol. Ya öldü diye bıraktım ya.
Nerede?
Abi arka abi. Mavi evde. Ben tuttum tuttum. Neyse ben gittim. Git var mı? Ses de var ya. Of, at aşağı atladı.
Arkadaşını kaldırmaya gitti bu. Gel.
Vay arkadaş beni gene baydı ya. Ya yanında adamlar var bir sürü abi.
Ertaç cam basacağım. Bekle cam basacağım abi.
Bak.
Cover'da mısın sen?
Yani çok sayılmaz. Yanında adam var. Sıkıyor şu an. Şimdi harca ya abi. Şimdi.
Kitin var değil mi hala?
Geriye geldi. Aynen. Hiç basmadan kaçtım. Vurulacağım bileyim işte.
Bas kitini. İnter- İnternet bağlantın gitti senin.
Beni şey abi, abi ya. Benim internetim gitti. Sesim geliyor mu?
Geldi şu an.
Tamam, benim şu an internetim geri düzeldi. Mermi bulamadım ya. beş elli altı silahım da yok.
Ben sana atarım, ben sana atarım. Bana gel. Burada yedi altmış iki var. M yedi yüz altmış iki var burada.
Yok, M yüz altmış iki aldım ben de. M on altı var. Birazdan beş elli altı silah bulurum.
beş elli altım çok lazımsa atabilirim.
Atacağım bana. Arka tarafa gideceğiz. Arka taraf adamlar kaçmış. Ertaş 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 önümüz sisli sisli sisli.
Sıçtık. Ne yapacağız abi? Bende M on altı var vallahi. Dur ben bir elimi sileyim.
Tamam bir şey olmaz. Sen yaralarsın ben bitiririm.
Ben onu da yapamam. Yara beni.
Kulübede.
Gördüm ki.
Ağaç arkası.
Benim orada. Vurdum az. Helal.
Allah belasını, mermim bitti la. Uzatılmışım yokmuş. Tut çabuk tut, alan geliyor.
Aa, seni baymışlar mı? Aa.
Onu oraya kim koymuş?
Ne kadar komik.
Uzatılmış.
Kompansatör bulamadım.
Uzatılmış neden önemlidir? Bu yüzden önemlidir uzatılmış. O drop'a adam geldi. İki kişiler.
Abi çok uzağız ya. Biz bekle geliyorum oraya doğru. Abi Fatih'e gene birazcık pus ya.
A K ile tek tek vura vura bitirdim. Allah diğerini de bitirdim. A K
Şansa mı bağlı ola mı?
Kola tabi. A K dört X nedir? Nasıl kullanılır?
Araba mı o? Abi gör, gördün sen onu herhalde. Şu taraftan geçti.
Marked a location.
O taraflardan geçti yani bilmiyorum.
Evet duydum motor sesini.
Tamam.
Ç- çaldım.
Uzatılmış buldun mu? Helal.
Şuradaki ağaçta adam.
Abi adam
Marked a location.
Helal. Salak salak.
Karşı adamı gördün mü tepede?
Seni nerede tam olarak göremiyorum. Gördüm tamam.
Şu evin çatısında.
Marked a location.
Gördüm gördüm gördüm. Tamam.
Ben üç...
Birisi sol tarafta. Solda bu taraflardan.
Bana mermi at. Şu adama bir bakayım hemen.
Attım.
Tamam ben bu adamdan buldum.
Attım yüz.
Adamın üç x'i var.
Aldım.
Alacaksan al hemen.
Var bende.
Ee, şeyi var. üç seviye kaskı var.
Bende de var.
Ertaç sisliyorum, drop'a gideceğiz. Adama, adama iki tane vurmamız lazım ama önce.
Nerede olduğunu görürsem vururum. Gördüm artık. Tamam tamam tamam, o bende.
Koş.
Vurdun mu?
Vurdum bir tane, geri kaçtı. O yüzden çıktım zaten oğlum. Yoksa niye koşayım?
Abi adam. Sen geç, ben seni koruyacağım buradan. Koruyamadım ya.
Ertaç sen gelme, sen gelme, sen gelme.
Bir tane S vurun, kaç oradan, bir tane S vurun.
Arkadaşını. Tamam.
Kaç oradan sen. Sen oradan kaç. Ama sana o da diyorum. Kaç oradan.
Ben buradan kaçmayacağım. Bekle, ben o adamları alacağım.
Orayı, orayı terk et.
Şuradan bir K N S bulsam.
Ha,
Aha buldum.
abi o zaman Allah için sadaka.
Bekle, ben sana taarruz ateşi açayım.
Marked a location.
Arkaladılar onu, gel Ertaç.
Abi, Allah'ım sen bana bilek ver.
Çaldım lan onların kilini.
Hele.
Baydım.
M dört falan pişman varsa.
Var adamda. Şuradaki ağaç arkası.
Marked a location.
Bekle bekle, ben bir silah alayım da sorarım ben ona şimdi. Ama şöyle bir sıkıntım var. Kompansatörüm yok abi. Yani.
Oraya attım ben, oraya attım.
Buraya attın mı?
Evet, arkadaşını kaldırmadan kaçmış şuradaki kayada. O da öldü.
Drop'un orada mı abi?
Tamam öldü öldü. Aynen drop'a bak, drop'a bak. O kim lan?
Elim çarp. Elim çarp, elim çarp.
Bunda değil. Şurada aracın burada da adam vardı. Gel buraya, buraya attım herhalde. Şuradan dikey. Ulan benim de kompum yokmuş. Ertaç görüşürüz abi, ben aldım.
Vay.
Tek arkalanmayalım da bu adama. Tek sprey alır ikimizde de.
Kaç yaşın var abi?
on üç.
Aha. Allah.
Hadi gel, hadi gel. Ne taraftan açıldın? Solda biz vardık. Sağdan açıldı ya bu. Kilisenin o taraflara kadar kaçmış olabilir valla.
Kilise şu yıkıntı olan yer mi?
Hmm.
Marked a location.
Aman abi.
Gelen giden yok oğlum.
Arkamız şu tarafa açık, aman diyeyim, dikkatli ol.
Marked a location.
Ne yapalım o zaman? Kaçalım mı?
Topuk. İçim hiç rahat değil.
Benim hiç olmadı.
Nereden sıkıyor lan bu?
Abi bunlara bulaşmalı mıyız?
Tabii ki de hayır. Mesleğinde kalan adama bulaşılır mı?
Adam misteğinde kalmış yani. Bulaşılır mı hiç?
Lan sonradan gelmiştir ya.
Şey, Allah. Bize miydi acaba?
Bize değil.
Olmaması lazım.
Ya öyle bir yanlış yapmasın bile.
Yani yapmasın bile.
M dört var burada.
Bende de var. Ama bir şu an kompansatörü dikey la şey lazım. Ee, ne denir ona?
Oğlum adam adam. Allah A V M'si falan var. Niye sıkıyorsun oğlum? Manyak müptezel.
<laughs> Ne bileyim abi, adam deyince sıkmadan edemedim.
Baydım lan bir. Şurada.
Marked a location.
Biliyorum. Gördüm. Yer bir kişi kim ama? Kafamı karıştırdım. Dur. Geldim. Allah'ım.
Adamın A V M'si var ya.
Ağzıma vurdu zaten. Canıma bak.
Kör oldum.
Bence o Sorena.
Baydım.
Canını yerim Sorena.
Bu bitti.
O da orada bak, silahın ucu gözüküyor, gördün mü?
Allah A V M'yi çalmış. Ertaş gel. Ertaş düşmeden gel. Aşağılardan dolan ha.
Öyle yapıyorum zaten de. Sen nerelerdesin?
Buradayım ben.
Hile. Hile hile hile. Şuraya gel abi istersen.
Hayır hayır, oradan açık vermeyeceğim işte kimseye. O yüzden buradayım.
Ben veriyor olabilirim.
Tamam, arkadaşını bitirdik. Bu da kaskı yok bunun da, benim de yok. Bu da tek yerse ölür, ben de tek yersem ölürüm.
Atıyorum o zaman, gel, ben zaten şeyine girmiyorum.
Yok yok dur, adamla bir savaşayım da önce. Önce bu adama bir tek atabilmem lazım. Adamı göremiyorum.
Adamın A W P'si.
Allah.
Abi sen yat.
Gördüm şimdi. Aşağı atlıyor.
Atla, atlamazsa ben de.
Şuraya kaçtı ya. Çok vurdum da düşüremedim.
Marked a location.
Dur o zaman.
Aha onu düşürdü. Arkasındaki adamı gördün mü?
Hayır.
Aracın orada adam vardı.
Marked a location.
Gel gel gel. Bu tek adam. Bizim bıraktığımız adam bu. Eve alacak. Buradaki önümüzdeki eve alacak. Pus şuraya. Bir enerji bas. Canını bir fulle.
M dört, M dörde ben lazer taktım be.
Tamam, bu saatten sonra sakiniz. Sakin olan kazanır. Bekle. Bekleyeceğiz böyle.
Abi adam bakıyor.
Nereden bakıyor lan?
Marked a location.
Şu evin sol tarafında bir tane kahverengi yer var.
Gördüm.
Yanlış işaretledim. Aim'im kaydı. K B.
H S yedi.
Bir tane değdirsem ölecek ya. Ama değdiremedim işte. Ah bir değdirseydim.
Ya da benim bombama.
Dur dur dur, görüyor bizi herhalde.
İşte bu kadar ya.
<laughs> Ben bir daha Valorant oynamayacağım ya. Bir kilim var.
<laughs>